Loma Hacı ya.
Manzara kadar. Yapsana.
Hadi hadi hadi. Hadi dışarı hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Vay vay limin, vay limin, vay vay limin, vay limin, vay vay limin. Az kurbana çavireş, vas hayrana çavireş. Vay limin, vay vay limin, vay limin, vay vay limin. Az kurbana çavireş, az kurbana çavireş. Vay limin, vay vay limin, vay limin, vay vay limin. Az kurbana çavireş, az kurbana çavireş.
Burası yazın onlarca çeşit kuş oluyor. Yalnız gördüğünüz gibi şu an donmuş vaziyette. Dondu, yılbaşıya doğru genelde donuyor. Donduğundan da birçok kuşlar maalesef burada telef oluyor. Diğerleri de burada göç edip gidiyorlar. İşte kışın da gençlerin eğlence merkezi oluyor. Burada genellikle pikniğe geliyorlar, güreş yapıyorlar, oyun oynuyorlar.
Bura gerçekten cennetlik bir yerdir. Tüm görmeyenlerin, görenler zaten burayı biliyorlar, Arin Gölü'nü. Görmeyenlerin buraya gelip burayı görmelerini tavsiye ederim ben.